Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım 2021'in Nisan'ında Başakları neler bekliyor?
Harcamaların çok artacağı. Çünkü 12 Nisan'dan oluşacak kuvvetli bir yeni ay var. Beten Kaitos yıldızı üzerinde. Şimdi bu Beten Kaitos Koç burcunun alfalarından biridir. Ve kuvvetli bir alfadır. Beten Kaitos ve bu aslında çoğu Arapça, bazıları Farsça.
Hepsinde ne garip isimleri var. Nasıl öğreniyorsunuz bunu? Ha. Ha, Arapça, evet, evet.
Yani ama bunların altında tabii çok da anlamları var. Mesela Algol, Algol, kaput Algol, Algol aslında goldan geliyor. Gulyabani demektir. Mesela Algol.
Al Gore vardı ya. Clinton'ın yardımcısıydı.
Evet, Algol, işte Algol.
Al Gore. Al Gore'un yıldızı var, düşünün yani.
Ondan sonra Zuban el-Şamari, Zuban el-Ganubi, Genup işte güney, şimal, kuzey.
Ha, bunlar hep şey, evet. Hı hı. Şimal, kuzey.
Daha önce de konuşmuştuk ya, Cünüp yani Genubi, Cünüp bir yıldız.
Çocukken öyle derdik biz, evet. <laughs>
Gökyüzünün bir numaralı cenabeti yani. Ondan sonra öyle diyorum.
Diyorsun. Bak. <laughs>
Kambarya var. Kambarya Şambala anlamına geliyor. Elliot var. Siyah at. 700 aslında ben şöyle söylüyorum. Standartta 787 deriz. 787 sabit yıldızın etkisi vardır göksel sembolizmde. Aslında biraz daha zorlarsan 797 800'dür bu. Fakat tabii ki bu gözle algılanan ve astrolojinin kullandığı ama milyonlarca yıldız var.
Tabii ki. Milyarlarca hatta.
Milyarlarca var. Yani burada biz alfa ve bize en yakın olan yaklaşık 40 taneyi kullanıyoruz. Şimdi bu Betenkaitos önemli bir yıldız ve orada yeni ay olduğunda Plüto'dan kare ise harcamalar çok artar. 8. ev yani borçlanacak anlamına geliyor. Ya borcu var, bu borcu ödemek zorunda kalacak ya da borçlanacak. Yüksek faize işte bankadan borç almak, tefeciden borç almak veya ödeme güçlüğü çekmek veya ekstra borç alacak ilişkileri çıkacak ortaya. 6-8. ev ameliyatlar, küçük tedaviler, işte dişi çektirmek, ciltle ilgili bir bakım yaptırmak, daha basit operasyonlarla alakalı basit bir operasyon geçirebilir. Borç alacak ilişkileri çok aktifleşebilir. Bir borç ödemek zorunda kalacak. Mars'ın 10. evde aktivasyonu çok kuvvetli bir aktivasyon. Kariyer hayatı çok yoğun geçiyor. Ama kariyer hayatında işte orada çok önemli yıldızlar var. Mars'ın geçtiği işte şimdi Riger'e doğru gidiyor. Riger iyi bir yıldız. Arkasından Bellatrix, Capella. Capella çok çok iyi bir yıldız. Ayyuk. 18, 19, 20. Ondan sonra bir bakıyorsun 21, 22 Betelgeuse hattında. Betelgeuse hattı kadınlardan gelecek yardımları destekliyor. Ama kariyer hayatında kadınlar ve bayanlardan gelecek yardımlar var. 18 ve 21 Nisan'da Mars Jüpiter 120'likleri yüzünden iş ve kariyer hayatında aktifleşecek. Ayın 27'sinden itibaren kuvvetli kambalik bir dolunay var. Kambalya dolunayları Başaklar'da aslında hem sağlıkla alakalı konuları hem para geliş ve girişleriyle alakalı sorunları temsil eden bir dolunay. O da güçlü bir dolunay.
Ay başında olan bazı imkansız gibi görünen ödeme sorunlarının ay sonundan itibaren biraz daha hafifleyeceğini, kendilerini biraz daha güvenlik içinde hissedeceklerini gösteren de güzel bir görüntü. Sevgiyle kalın. Mayıs'ta görüşürüz.